Ece Gökçe, bak size ne aldım. Pepe ve Şila anneciğim. Alın bakalım. Pepe'yi kim istiyor?
Ben ben.
Tamam al bakalım. Hayır, Pepe'yi Ece aldı ama. Şila da senin olsun. Aa, aa, nereye? Eyvah! Aa! Kızlar ne yaptınız? Aa, bakayım yetişemiyorum da onlara. Ne yapacağız şimdi? İkisi de kaçtı gitti. Siz niye ipini tutmadınız Ece Gökçe? Uzan bakayım Ece. Uzan uzan, zıpla zıpla. Zıpla anneciğim, zıpla. Zıpla bakalım, yakalayabilecek misin hadi. Zıpla zıpla. Aa, ben de yetişemiyorum. Ha, bakayım yetişemiyorum ki. Ay bakayım Şila'yı tutabileceğim mi? Yakalayamıyorum. Ne yapacağız? Kaldılar orada şimdi. İkisi de kaldı orada. Niye tutmadınız ama anneciğim ya?
Patlıyor.
Bak ikisi de gitmiş oraya. Ne yapsak?
İkisi duyuyor.
Ne yapalım?
Süper kahraman çayı.
Süper kahraman babamızı çağıralım değil mi? Çünkü o bizim süper kahramanımız.
Süper kahraman. Süper kahraman.
Süper... Ece Gökçe'nin babası.
İşte geldim, buradayım.
<laughs>
<laughs>
Babası ya gitti ya. İkisi de gitti yukarıya. Yetişemiyoruz baksana, elimiz yetişmiyor.
Balonları kaçırdınız mı?
Evet, sen yetişebilecek misin bakalım?
Bakayım.
Hadi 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 lütfen lütfen.
Aa.
İkisi de kaçtı yukarı.
Ay, ben de yetişemiyorum. Buna da bakayım.
Ne yap biliyor musun babası?
Ah.
Elin yetişmiyorsa ne yapalım biliyor musun? Gökçe'yi kucağına al, o yetişsin, olur mu?
Evet, çok mantıklı.
Güzel fikir.
Çok güzel fikir.
Evet. Evet, Pepe Gökçe'nin babası.
Hangisi? Gökçe'nin Pepe.
Pepe. Pepe Gökçe'nin babası, onu al.
O.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi anneciğim, hadi anneciğim, hadi biraz daha, biraz daha. Bir...
Ah.
İşte bu ya. İşte bu, işte bu, yaşasın.
Yakaladık.
Kızım sıkı tut.
Oley.
Sıkı tut, gitmesin. İşte biliyor bizim.
Şimdi sıra Ece'de mi?
Evet, şimdi sırada Ece var. Hadi bakalım.
Evet.
Hadi anneciğim.
Hadi bakalım.
Hadi babası, süper kahraman olmak kolay değil. Hadi bakalım.
Ha.
Hadi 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 hadi. Hadi kızım, yakala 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 yakala. Hadi babası hadi.
Hoppa, yakaladık.
İşte bu, harikasınız ya. Yakaladık falan.
Oley. Aa, geri kaçıyor.
Kızlar ay yine kaçıyor. Yakalayın yakalayın.
Yakaladım.
Kızım ne yapmayı, sıkı tut. Ay işte kızlar, babaya bir alkış ve teşekkür.
Evet.
Süper kahramanımız babamız yakaladı.
Sağ olun, sağ olun. Ben her zaman sizinleyim. <laughs>
Ay, aa, ay yine ne yaptın Ece sen ya? Babası yakal. Al bari al, yetişemiyorsun yine.
Ah.
Al kuçeyi al, Ece'yi al bari kucağına. Kızım bırakma bir daha. İşte bu.
Ah.
Sıkı tutun tamam mı? Sakın uçurmayın. Hadi bakalım bir bay bay yapın.
Bay bay, bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın.
Bay bay.